Keyfe haluka?
Keyfe haluka iyi. Ercan.
Ercan?
Aha. Ya abim geç, yapma. Yapma. Sen soru ediyorsun. O ediyor, o ediyor, o kim burada yetkili? Sen mi yetkili? Sen soruyorsun, o soruyor, o soruyor, o soruyor. Yapma. Olay böyle adli.
Yemek yokluktan yolda ölüyorlar.
Hadi ya. İran'da zaten yaptılar değil mi? Böyle duvar yaptılar.
Kurdular.
Ama siz atlıyorsunuz. Nasıl dedin abi?
Şu anda sınırda Afganlar var şu anda.
Biz normalde beyazız baksana. <laughs> Yemin ediyorum burası var ya, Türkiye gibi hissettim ha. Göç ettiler ve yanlarında eşleri, çocukları yoktu.
نه درسته.
Selamun aleyküm.
بخیر هستی؟
Farsi yok.
فارسی مولوی صاحب چیریه؟
O'zbeksan.
خارجان راغلی.
Assalomu alaykum.
Aleyküm selam.
Keyfe haluka?
Keyfe haluka iyi. Türkiye'den.
Türkiye'den.
Aha.
My name is.
Sorry. Aleyküm selam.
Hello.
Sağ ol.
O'zbeki bilasiz? Bilasiz.
Bileriz. Yani Özbekçe değil Türkçe, Özbekçe anlaşabiliriz, biliriz. Sen Ercan.
Otingiz nima? Otingiz? Arjon?
Aha.
Valad.
Halit. Baba benim, ata.
Ha, Xolid.
Halit. Aha.
Nomingiz nima? Otingiz nima? Otingiz?
Atız.
Ha.
Ata. Ata Halit. Sadık. Soy ismim.
Soat Pasport, pasport.
Aha.
Qayerga ketasiz?
Herat'tan çıktık. Mezar-ı Şerif'e, oradan Kabul'e geçeceğiz inşallah.
İnşallah. Musulmon inşallah.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Aferin maşallah.
Sağ ol.
مولوی صاحب هم گرفتاری لالا.
O vize. Afgan vize. Pasaport buradadır. Kapalı. Kapalı.
Necha ro'z chakar urasiz?
Neçe göz? Ne, Herat'tan mı?
Ha.
Biz Herat'tan 4 gündür buraya geldik.
میفهم o'zbek.
Yol var ya, yol yamandır. Yahşi değil.
Aa, yel xarob.
Aa, harap harap.
Sel keldi, sel.
Öyle mi? Kum var, kum. Kum.
Kum.
Aha.
Ey motor yaxshi motor.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah rozi bo'lsin. Mana shu qancha motor? Ey, چی داره؟ Ey, GPS است که. ده GPS.
Aha.
Ha, GPS.
Özbek, Özbek.
O'zbeksiz.
O Özbek. Yok hayır, biz Türk'üz. Aha.
Ey,
Ya abim geç, yapma. Yapma. Sen soru ediyorsun. O ediyor, o ediyor, o kim burada yetkili? Sen mi yetkili? Sen soruyorsun, o soruyor, o soruyor, o soruyor. Yapma. Amir sen <laughs> sağ ol. Teşekkür, teşekkür. Sağ ol. Haydi sağ ol. Rahmet. <laughs> Olaya bak. Ne yapıyorsun aga sen? Gel seni de götürüyor. Böyle işte. Devamlı böyle yanımda gelip dibime girecek ya.
<clears throat> Evet, burası da ayrı bir kasaba. O kadar çok motor var ki 200'lük, 250'lik böyle Pamir diye bir motor var özellikle. Şundan keçi gibi çok hoşuma gitti. Daha böyle şekillenmemiş. Şimdi bu insanlar erken kalkıyorlar. Bir kere burada saat 4.30 gibi bu aralar hava aydınlanıyor. Aydınlandıktan sonra hemen hemen herkes ayakta. Pazarlar falan da erken kuruluyor. Geçen de biz 4.30'da kalktık bir köyde, kasabada daha doğrusu. Pazar saat 5'te kuruluyor pazar. Keşke hani insanlar gelmese de biraz rahat bıraksalar. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olasın. Taliban buradaki anlaşmazlıkları vesaireleri gideriyor. Bu benzincinin bir derdi varmış, problemi varmış. Üç tane Taliban üyesi geldi. Bir şeyler konuşuyorlardı arkada. Biz gidiyoruz deyince bizi uğurlamaya çıktılar. Olay böyle adli. Herkes nerede çektiriyoruz fotoğrafı? Şuradan çıkarız. Ben oradan, sen buradan çıkarsın. Çekti mi? Tamam. İnşallah. Bu yol kesinlikle Afganistan'ın kuzeyden Murgap diye bir yer. Murgap ve Murgap'tan Mezar-ı Şerif'i bağlayan yol kesinlikle kullanılması gereken bir yol ama şu andaki haliyle kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çok zorlandım. Yani oraya offroad diye o kadar çok kum vardı ki kum canınızı okuyor. Bazen böyle 30-40 santime kadar ulaşıyor. Yani hani 50 santime kadar ulaşıyor. Ayrı boşluklar böyle güm diye giriyorsun içine. Gitmenin imkanı yok ve bu kilometrelerce sürüyor. 100 kilometreden fazla sürüyor. Ama köyler, kasabalar, pazarlar, görüntüler, manzaralar efsane. Çok güzel bir Evet, Mezar-ı Şerif'e doğru bir yemek yeme yerine girdik. Her zaman olduğu gibi burada da millet motorların falan başına toplandı. Ama en azından gölge bir yer bulduk. İnsanlarla ilgili bir sıkıntı yok aslında. Problem yok. Çok da böyle salça olmuyorlar. Aslında motorları da çok fazla dokunmuyorlar ama iyice ölüyorsun kalabalıktan, sorulardan vesaire. Burası kebap yapan bir yer. Böyle ciğerdir, tavuktur vesairedir. Sağ ol, sağ ol. Ciğer, koyun, sonra salata, ayran ve tavuk geliyor.
Kamber.
Aynı zamanda da pilav geliyor. Yani bu pilav çok ya. Yarısını yeriz, yarısını paket. Haydi afiyet olsun.
Ya muhteşem.
Evet.
Motorda geldim ya Türkiye'den.
Motorla evet. Sen Türkiye'de ne iş yapıyorsun?
Ben şeyde çalışıyordum. Lokanta yemek işinde.
Lokantada. Sen mi aşçı mıydın yoksa garson mu?
Garson.
Yapsana böyle etler Türkiye'de.
Valla
Herkes yapar orada şey yok.
bazı zamanlar patrolda yapıyordum. Da kollarınızı ağrımaz.
<laughs> Kollarınız. Farsça nasıl deniyor? Farsça nasıl deniyor eline sağlık?
Yani böyle diyebilirsiniz. Teşekkürler. Kolun ağrıması.
Kolun ağrıması.
Kolun ağrıması. Teşekkür.
Allah Allah, Türkçe gibi.
Türkçe gibi derim. Ellerine sağlık.
İyiymiş. <laughs> Bizde de eline koluna sağlık denir.
Evet.
Eline sağlık denir.
Afiyet olsun. Elinize sağlık.
Ben de bir dahakine kaçak geleceğim.
Burada mı? Yok abi, kaçak gelmeni hiç düşünmeyin.
He, orada Türkiye'den buraya. Neden?
Vallahi kaçak gelmeni çok gittik kaçak. Böyle bir sıkıntıya geçiyorsun abi.
Niye?
2-3 gün yemek falan yolda bulamıyorsun.
Ciddi misin?
Evet. Yani böyle insanlar var. Yemek yokluktan yolda ölüyorlar.
Hadi ya.
Gerçekten yani çok zor. Yani yolda da zaten sinirde yakaladı mı onlar <laughs> da öyle bir dövüyor.
Onlar da tekme, tokat, küfür, müfür.
Böyle bir dövüyor. Yemin ederim var ya.
Dövüyorlar mı?
Çok dövüyorlar.
Yapma.
Eskisi gibi değil. Eskiden mesela çok iyiydi. 2018'de, 19'da. Şimdi çok kötü oldu.
Abi bak burada şöyle bir durum var.
Yakaladım mı?
Bizde mülteci çok. Ben mülteci diyorum. Doğru değil mi?
Evet, evet doğru.
Ha. Ve artık insanlar bunaldı. Ve daha çok zaten dediği gibi Sinan'ın da Suriyeli çok var. Ve biz çok Konya'da mahalle var ya düşünsene. Ve çok birden insan geldi.
Her yerde Suriyeliler mahalle var Türkiye'de.
Onun için çok şey oldu.
Evet. Yani bu da insanları bizim gibileri canını sıkıyor artık yani. Problem olmaya başladı. Suç olmaya başladı.
Orada. Aynen.
O yüzden tepki doğuyor. Anladın?
Şu anda sınır çok kapalıdır. Hiç kes gelmez Türkiye'ye.
İran'da zaten yaptılar değil mi? Duvar yaptılar.
Kurdular.
Ama siz atlıyorsunuz.
Evet atlıyorlar yine de.
<laughs>
Merdivende geçiyor, merdivende.
O kadar merdiven de var.
Ya vardı.
<laughs>
Eskiden ilk iyiydi. Ben 2016'da gittim. Valla 2 günde, 3 günde geçtim yani. İstanbul'da yetiştim. Sonrasında gittim 7 günde. Sonrasında gittim 20 günde yetişemedim. O kadar zor oldu.
Peki Türkiye içinde nasıl kullanıyorsunuz otobüs?
Otobüs her şey kullanılıyor. Yani orada fazla sıkıntı çıkmıyor.
Allah Allah.
Evet, çalıştığı yerde de sıkıntı çıkmıyor. Birisi şikayet etti mi o zaman yakalıyorlar.
Anladım.
Ya bir yolda falan bir yerde çevirmeye denk gelirsin. Orada diyor kimlik falan yok mu? Hemen şey yapıyorlar.
Hı hı.
Ne yapıyorlar?
Yakalıyor evet. Elinden tuttu mu tamam bitti.
Öyle mi? Bize bir tane daha, bize ayran getir.
Çay getirsin mi? Ayran getirsin mi?
Niye?
Bak.
Şu anda sınırı da vardır, bizimkiler geçemez.
Çay içmedi mesela. Azman pulni yeni berdi.
Ayran alabiliriz.
Ichiga nima ham tayladi? Bodring tayladi.
Nasıl dedin abi?
Şu anda sınırda Afganlar var şu anda.
Sınırda?
Geçiyor ama geçemez. 20 gün oldu sınırda yatıyorlar.
Ha siz haberleşiyorsunuz öyle mi? Ha.
Sınır diyor çok kapalıdır.
Evet. Yani önceden bilinçli bir şekilde alınıyordu. Bilinçli yani izin veriliyordu.
Evet izin veriyordular.
Ama şimdi artık
Gene de biraz iyiydi. Fazla yakalamıyordular. Ama şimdi çok sıkıntı. Eskisi gibi değil. Zaten onlar da bıktı artık.
evet.
Onlar da her taraftan Afganlar bak. Orada gittim ve ne bileyim Afganlarda öyle bir şey kalmadı ki Türkiye'de yap. Sıkıntısızlık yapıyor.
Peki başka bir gidecek
O bir şey de yapıyor. Onun için onlar da yakalıyor. Olmasa yakalamıyor. Kendi elinden.
başka gidecek bir yer var mı? Türkiye'den başka?
Türkiye'den başka ne bileyim Almanya'ya gidiyorlar. Tarafları da geçiyor.
Ama Türkiye'den Almanya'ya gidiyor değil mi?
İran'da gidiyor. Türkiye'den Almanya'ya.
Yunan'dan geçiyor.
Nereden? Ha ha.
Şeye mesela İran gitti mi İran'dan sonra Türkiye'ye geçiyorlar. Türkiye'den sonra bu tarafa geçiyorlar.
Yunan var, Yunan var.
Peki para için mi?
Para için zaten hep para için gidiyor.
Ha.
Yani gezmeye zannetmiyorum birisi gitse.
Gezme değil. Yanlış anlama.
Gezmeye gitmiyorlar.
Belki daha iyi yaşam şey falan.
Farklı. Mesela İran'a gitse parası biraz az. Türkiye ondan daha fazla.
Öyle mi?
O tarafı gitti mi ondan daha fazla.
Ha.
Ama Türkiye daha rahat.
Türkiye daha rahat.
Çünkü Almanya falan istemiyor şey yabancı.
İstemiyor evet.
Biz yine Müslümanız.
Türkiye evet.
Yine de Müslüman olduğu için iyi davranıyor. Almanlar hiç istemiyor. Avrupalılar hiç istemiyor.
Esselamu Aleyküm.
Aleykümselam.
Bundan mi
Şöyle yapalım abi. Yağlı kusura bakma.
Kötü yok zaten buna alışkın.
Bu abi kimdir?
O abi de burada mesela birisi bir şey kaybetti mi? Diyor, şey yapıyor onunla
<laughs> Güzel.
birisi.
Bu
Acıktık çok. Biz dün yedik yemek. Ondan önce bir 36-40 saat yemek yememiştik. Aynı senin gibi dağda kaldık. Su yoktu. Vallahi bak yani var ya rezillik diz boyuydu. Sinan biraz daha yaşlı. O ölüyordu bir ara. Tansiyon mansiyon gitti. Biz normalde beyazız baksana. <laughs>
Zaten Türkiye'ye gittiniz mi? Bir ayda bir daha.
Ha, beyazlarız diyorsunuz ya.
Evet. Bunun sıkıntı yok yani.
Ben 2,5 Ağustos sonuna kadar buralardayım. Pakistan, Afganistan, Tacikistan.
Zaten buradan Tacı evet. Yeranda içinden geçiyorsun.
Yok, geri dönüşte yukarıdan gitmeyi düşünüyorum. Tacikistan'la Özbek, Kırgız, Kazak, Rusya, Gürcistan.
Tacikistan'dan.
Öyle.
Bu yemek dünden daha iyiydi.
Afganistan pasaportunu ne kadar aldınız? Türkiye'den gelmek için pasaport zaten.
Vize. Hayır.
Vize.
Pasaport zaten bizde, hepimizde var.
Hep var değil mi?
Yani yani böyle gezen adamın pasaportu hazır. 10 yıllık falan. Türkiye pasaportu.
Tamam. Bu vizesi ne kadardı? Mesela
80 dolar. 80 dolar Afganistan'a para verdik. Ben o yüzden bir daha yürüyerek geleceğim. Sen bana şeyi söyle.
söylerim ya.
Merdivenin yerini söyle. <laughs>
Olur yani, sıkıntı yok. Zaten ben de yani bir ay falan, bir iki ay sonra gitmeni düşünüyorum. Türkiye'ye bir daha gitme düşünüyorum.
Biz dün yemek yedik. Çok güzel dedik. Ama bu çok çok daha güzel. Değil mi? Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Medi gitmek mi? Medi gitmek. Yani mesela bir şey desene. Ben Mezar-ı Şerif'e gidiyorum.
Ne mazora git ama.
Gidemem.
Ne mazorga git ama.
Farsi. Farsi.
Farsça ma mazor mirim.
Mirim. Ha, mirim.
Mirim.
Tamam.
Yani Türkçe'ye diyor ben mazara gitmek istiyorum.
Tamam.
Gidiyorum.
Ben mezara mirim. Tamam.
Bu mazor mirim.
Bari Farsça öğrenelim biraz da yolda, çünkü nereye gidiyorsun diye soruyorlar.
Evet.
<laughs> Ha, tamam.
Mazor mirim. Farsçanı hepsi biliyor yani. Özbek de biliyor, Paştu de biliyor.
Anladım.
Zaten Afganistan'dan da 2, 3, 4 falan dili biraz şeydi.
Paştu'yla Afgan farklı mı?
Yok, ikisi aynıdı.
Tamam, millet olarak.
O dil millet olarak aynıydı. Sadece o Paştu.
Bölgeye göre değişiyor.
Şimdi Türkiye'de Türk var, Kürt var.
Aha, tamam. Tamam.
Onlar gibi bunlar da mesela.
Ama ha, tamamen farklı dil değil mi? Peştuca ile Farsi, tamam.
Farklıdır. Evet. Bu biraz Paştusu yani hiç sizi bilmeniz biraz çok zor.
Öyle mi?
Özbek'ti zaten biliyorsunuz dilini.
Ha, bizim için asfalt olsun, su olsun yeter.
Su olsun yeter yani.
Biz yemek yemiyoruz zaten.
Yemek zaten evet.
İyi ki bak burada durmuşuz ha. Vallahi şans. Sen 5 kere geçmişsin. Senden iyi bilgi aldık biz.
Tatlı.
İnşallah, inşallah Afganistan da gelişir, ekonomisi de iyileşir.
İnşallah.
İnşallah insanlar başka bir yere gitmek zorunda kalmazlar.
İnşallah biz de öyle düşünüyoruz.
Şimdi bu aslında Afganistan'da yapılabilecek bir sürü şey var.
Sonumuz Allah hayretsin.
Fabrika kurulabilir, kaynak var, değil mi?
Çok şeyler var. Çok şeyler var. Afganistan'da adam yok.
Değil mi? Evet. Amin.
Çorum'a gittim. Geçerken oradan geçiyoruz. Orada çobanlığa gittim. Bir 4 ay falan çobanlık yaptım. Ankara'ya gittim.
Allah Allah.
Çobanlık. Sonra da İstanbul'a geçtim.
3-4 tane kaldı.
Türkiye'den parlament.
Buradan bu sigaradan yok burada. Sadece Kabul'da var.
Ama sizin sigaralar fena değil ha, ben sana söyleyeyim. Güzel, çok kötü değil.
Güzel yani, fazla da şey.
Çok kötü değil.
Zaten salay.
Sigara ya zehir zaten.
Salay.
Kabil'le ne arası dedin?
Aha. Şeyden mazardan çıkıyorsunuz.
Tamam.
Kabul'a doğru giderken.
Tamam.
Orada bir yol var. Çok güzel bir yer yani.
Ama tek yol değil mi?
Tek yol zaten, tek yol, evet.
Ya, tamam. Ben o yolu tahmin ediyorum. Dağ geçişi var orada.
Ah, dağlardan geçiyorsunuz şey ama çok güzel bir yerde.
Ha, tamam. Biz 4000-5000 metrelere çıkacağım. Sizin buralar yüksek değil. Kiminle geldi? Ben geldim.
Evet, kendileri gelmiş.
<laughs> Allah razı olsun, sağ ol.
Hoş geldiniz.
<laughs> Kimle gelmişim?
Evet, bunlar da merak ediyor diyor nasıl geldi.
Valla her şey kolaydı. Binlerce kilometre de şu 150 kilometre canımıza o kadar anamızı ağlattı.
Çok şeydi değil mi? Evet.
Özümüz değişti.
Zaten bundan sonra
<laughs> Bizde utangaçlık çok. Biz böyle hani birileri bize ilgi göstersin falan utanıyoruz. Yani başkası gibi değiliz.
abi zaten
Bak bir de Türkçe konuşan biri olmayınca bizim için daha zor, biliyor musun?
daha zor oluyor.
Oradan soru soruyor.
Evet.
Nasıl soruyor?
<laughs>
Ben anlamıyorum işte.
Neredim bir daha diye konuştu.
Evet. Bu malda Türkçe bilen çok.
Ha.
Baya var.
Türkiye'ye giden çok yani.
Evet. Türkiye'ye giden çok.
<laughs>
Çoğu gitmiş.
Abi bizi götür Türkiye'ye.
Atla, tamam atla arkaya. 3000 dolar ver götüreyim.
3000 dolar veriyor zaten.
Ben 5000 dolar veririm götür.
Vallahi öyle. <laughs>
5000 dolar veririm hemen.
Vallahi şunu getir bak. 3000 dolar ben nakit veriyorum.
O kadar diyoruz. Allah Allah.
Ben de geleceğim.
Hele.
Ben zaten kendim geliyorum.
Bak bu lojistik.
Nerede oturuyor İstanbul?
Lojistik ama araba taşıyor. Bundan sonra düşünebiliriz.
Şey nasıl yapıyorsunuz? Van'a geldikten sonra?
Van'a geliyoruz. Zaten bizim hep kaçak.
Yok yok.
Yani fazla gidenler
Nasıl geçiyorsunuz İstanbul'a?
Bana zaten sınırdan. Sınırdan.
Otobüse.
Otobüs problem olmuyor dediler.
otobüs falan çok az gidiyorlar. Eskiden otobüse gidiyordu. Şey veriyordu, böyle bir kimlik falan veriyordu. O da sakta. Ona geçiyorduk. Şimdi öyle yapmıyorlar. Van'a gitti mi araba falan.
Anladım. Köy yollarından geçiyor.
Çok köy yollarından fazla gidiyor. Eskisi gibi değil. Eskiden çok iyiydi. Gerçekten ben gittim. Van'a gittim. Van'dan hemen otobüse atladım. Direkt İstanbul'a gittim.
Hayır, bizden bile TC kimlik numarası alır. Otobüse binemezsin.
Evet. TC numarası soruyor falan.
TC kim... Tabii bana he. Sonra otobüsü kesin durdururlar İstanbul'a kadar şimdi. Durdurup GPT yapıyor.
Evet.
Sonra gel diyor.
Kaç günde geldiniz bu motor?
Türkiye'den çıkalı 14. Yemin ediyorum burası var ya, Türkiye gibi hissettim ha.
Dedim ya. Biraz önce söyledim zaten. Ya şimdi burada olanlar 1, 2, 3, 4, 5.
<laughs>
Ben de gel.
Vay arkadaş ya. Yani bildiğin böyle normal bizim Anadolu, İç Anadolu şivesi var, tamam mı?
Dedim ya. Evet biraz değişikti.
İç Anadolu aynen.
Aha.
<laughs>
Kimin nerede kaldığına göre. Bir tane amca vardı İran'da. Laz gibi konuşuyor.
Evet. Var.
Laz'ı biliyor musun? Karadenizli bizim. Böyle hani biraz ağız farklıdır.
Karadeniz'in şey.
Sinan diyor ki bu diyor kesin diyor Karadenizli biriyle tanıştı, <laughs> çalışmış diyor. <laughs>
Abi şimdi yemek size afiyet olsun. İsterseniz gideriz bize evimize. Oturarız.
Bizim çok yolumuz var.
Yemek yeriz. Otururuz. Ne bileyim konuşuruz.
Sağ ol.
Akşam da kalın orada.
Allah razı olsun.
Yarın gidelim.
Kalmadı bizim.
Zaten çok yorulmuş.
Biz daha asfalta çıktık, gitmeliyiz. Sinan'ın izni bitmek üzere.
Yani biz buradayız yani.
Şunu sarabilir mi? Bir şeye koysun bunu.
Paket yapsın.
Paket. Biz ziyan olmasın, günah.
Ama iki tane poşete koştu, yağ akıyor çünkü.
Günah.
Şunu nima mı? Paket.
خلاص یک بار مصرف بشه.
İnşallah daha güzel olacak. Ben samimiyim bu konuda.
Allah
Ya çünkü yönetim değil ya şimdi bak, yönetim ne olursa olsun, kim gelirse gelsin ama önceki sömürüydü yani.
kim gelse bizim için fark etmez.
Sömürüyorlardı Amerika.
Evet.
Ruslar geldi, Amerikalılar geldi. Problem bu. Sonra insanlar şimdi karar versinler kimin geleceğine, değil mi? Kendi kendine.
Can.
O zaman öyle bir şey yoktu.
Ramazan çık getir
Hadi bir tane daha iç hadi. Vallahi sağ ol abi.
550 diyorlar. Bu şey yemek.
Başka? Başka bir şey var mı?
Bir ayranı zaten öbür yandan geliyor.
Tamam.
Ya şey yapalım.
Tamam. Tamam, sağ ol. Bu mu? Elime mi diyor? El için mi bu?
Yusuf'un Nevazı Taylan.
Nurettin Afgan Çilgezi. Tamam, alırız. Lazım. Alın.
Bu ekmekçi de bir poşete koysun mu? Götürüyor musun?
Ekmek fazla değil, pilav bizde. Bir de burada et varken bu ekmek mi yenir ya? Bu et varken yenir mi yani? Hesaba 550 verdik değil mi? Tamam.
Evet, bunlara yemek parası mesela.
Ben bir bilgi olsun diye.
Onlar et, ciğer, bir de tavuk vardı. 150'den 400'e. Şey 550
Sen şimdi Türkiye'de yesen sence ne kadar bu yemek?
1000 lira tutar, tutmaz.
Türkiye'de
Fazla tutar. Şu anda bizim ekonomi çok arttı. Fiyatlar çok pahalı.
çok var.
Bir yıl önceki gibi değil, öyle düşün. Ben 1500-2000 civarı değil mi?
Nerede yediğine bağlı ama 1000 lira falan.
Yani çağ kebap.
Gel ama.
Hadi kendinize iyi bak. Aha. Hadi kendine iyi bak. Allah razı olsun. Bu içmiş mi uyuyor mu? Bu uyuyor mu içmiş mi? Tamam. Hadi kendine iyi bak. Akşam oldu. Akşama kadar en az bir abartısı söylüyorum sana. 20 tane kontrol noktası geçtik. Bir de artı köylerde durdurup kimlik kontrolü yaptılar. Üstüne üstlük. Hani bir 10'da öyle olsun. 30 kere pasaport gösterdim. 60-70 kez kontrol noktasında sadece fotoğrafı çekip merkeze göndereceklermiş. Fotoğraf çektiler.
Ama buraya nasıl geldik? Bir de bana sorun. Bu videoyu hazırlarken çok zorlandım inanın. Afgan halkı hiçbir zaman göçü tercih etmedi. Göç edenlerin yarısı doğuya, Pakistan'a, yarısı batıya, İran, Türkiye ve Avrupa'ya göç ettiler. Ve yanlarında eşleri, çocukları yoktu. Bayramlarda ellerini kollarını sallayarak memleketine gidip sonrasında geri dönmediler Türkiye'ye. Bir savaşı bahane etmediler. Onların savaşı açlıkla çünkü. Birçoğu geri dönmek zorunda kaldı. Bazıları hala farklı ülkelerde yaşıyorlar. Önce Sovyetlerin, sonrasında Amerika'nın geri çekilmesiyle çok büyük göç dalgaları yaşandı. Ve hala dünyada birçok ülkenin yardımlarıyla ayakta kalmaya çalışıyorlar. Afganistan serisini bitirdikten sonra bunu konuşacağız. Önce bilinmeyen Afganistan'ı tarafsız ve kaskımın vizöründen yansıdığı kadar anlatmama izin verin. Devam edecek.